Merhaba arkadaşlar, Maybelline'in bu rimelini aldım, denedim. Gerçekten bayıldım. E, biliyorsunuz ki bu son zamanlarda çok bahsedilen bir rimeldi. Merak ettim e, ve gerçekten bahsedildiği kadar vermiş. Zaten ürünün ambalajına bakar mısınız? Bayıldım gerçekten. E, zaten e, şöyle söyleyeyim. Fırçası hani en ufak kirpiklere bile ulaşıyor ve e, kirpik lifting etkisi sunuyor. Kıvırıyor, uzatıyor, hacim sağlıyor, tek tek ayırıyor. E, ben beğendim. E, tavsiye ederim e, ve e, şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı rimeller var, hani böyle kirpiğinize uyguladıktan sonra e, belli bir zaman geçtikten sonra göz altlarınıza böyle pul pul dökülüyor o rimel kuruduğunda ve e, kirpikleriniz düşüyor, eski haline dönüyor. Bunda o da yok. Hani kirpiklere uyguladığınızda hacim verip uzattıktan sonra o şekilde kalıyor. Hiçbir şekilde dökülme olmuyor. Kirpiklerinizi tek tek ayırıyor, yapış yapış yapmıyor. Ben çok beğendim, çok memnun kaldım. Tavsiye ederim, deneyin mutlaka.